Arkadaşlar, Yağ Lambası kanalı olarak bugün Sonax Çankaya'dayız. Sonax Çankaya'da birçok işlem yapılıyor. Bunlardan bir tanesi hibrit boya koruma. Ben Octavia'ma da yaptırmıştım. Kanalımızın ilk videosu buydu hatırlarsanız. Bu hibrit boya korumanın detayları nedir? Bunları inceleyeceğiz bugün.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo, chick, she so thirsty. I'm in that two C Lambo with your girl, she tryna turn. Okay.
Buraya gelip hibrit boya koruma yaptırmaya karar verdikten sonra aşağıda güzel bir yıkama alanı var. Yıkama alanında efsane bir şekilde yıkanılıyor. Zaten bu efsane bir şekilde yıkanmasa kirle, tozla yapılacak iş değil yani bu hibrit boya koruma. Bu yıkamadan gelen aracımız arkadaşlar, bizim göremediğimiz mikron düzeyinde tozlar var. Demir tozu olur, balata tozu olur. Bu tozlardan kurtulmamız gerekiyor ki işleme başlayalım. Bu tozlardan kurtulmanın kolay yollarından bir tanesi de kil. Burada Sonax'ın kendi özel kili kullanılıyor. Bu araba komple killeniyor. Kil üstündeki bizim görmediğimiz demir tozları, çeşitli çevresel tozları topluyor arkadaşlar. Bu topladıktan sonra arabamız maskeleme bandıyla maskeleniyor. Bu gördüğünüz maskelerle. Camların kenarları, krom detaylar, bu gördüğünüz Sonax kimyasalları oraya dokunmasın diye bunlar maskeleniyor arkadaşlar. Hibrit boya korumanın özel isteklerimizden bir tanesi zaten arabanın pürüzsüz, parlak bir şekilde görünmesi. Hibrit katmanı yapılmadan önce de çizik giderici uygulanıyor arkadaşlar. Bu gördüğünüz F serisi Sonax'ın Alman markası beş dört diye geçen çizik gidericisi. Öncelikle ustalarımız bu araçta bizim göremediğimiz, gözle görünen çizikleri gideriyor İşleme başlamadan önce.
Okay.
Boyanın üzerindeki dalgalanmadan giderilmesi için Sonax'ın hare gidericisi uygulanıyor ikinci aşama olarak. Bu gördüğünüz şey de nano polish. Polish parlatıcı demek, nano nanoteknolojik bir malzeme olduğu için uygulandığı zaman gördüğünüz gibi üstündeki makineden zaten Sonax'taki ustalarımız makinenin hangi devirde ne kadar nereden ne kullanacağını bildiği için hareleri bu görmüş olduğunuz Sonax ürünüyle geçiriyorlar arkadaşlar. Hare giderici uygulandıktan sonra sıra geliyor üçüncü katman arkadaşlar. Bu üçüncü katmanda parlatıcı. Arkadaşlar yıkamadan gelen aracımız killer sayesinde uygulamaya hazır hale getirildi. Çizikleri giderildi. Hareleri giderildi nanopolish sayesinde. Şimdi de son katmana geldi. Parlatıcı katman arkadaşlar. Bunu da yine ustalarımız bunu makinayla son katman, parlatıcı katmanı uyguluyorlar arkadaşlar. Ondan sonra araç komple bittikten sonra siliniyor.
Okay.
Arkadaşlar arabamız şu an parıl parıl. Ama son bir kalite kontrolünü yapmamız gerekiyor. Hareleri görmemiz gerekiyor. Acaba doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Bir yerlerde eksik mi kaldı? Ama araba komple parlak olduğu için bu görülmesi mümkün değil. Yani bu halde size verseler siz de görmeyeceksiniz aslında. Ama yüzde yüz kaliteli bir sonuç ortaya çıkarmak için hareleri tekrar baştan kontrol etmek istiyorlar. Hareleri baştan kontrol etmek için de bu görmüş olduğunuz spreyi sıkıyorlar. Bu sprey sayesindeki üstteki parlatıcıdan dolayı oluşan, bizi aldatabilecek olan parlak görüntü engelleniyor. Tekrar bir gözle muayene oluyor. Hareler giderilmiş mi, doğru şekilde yapılmış mı diye. Arkadaşlar geldik son aşamaya. Hibrit boya korumaya, hibrit adını veren hibrit boya koruma spreyine. Sonax'ın kendi ürünü olan bu hibrit spreyi de sıkıp hibrit boya koruma işlemini sonlandırıyoruz. Hibrit boya koruma işlemi bize ne sağlıyor? altı aydan kullanıma göre altı aydan bir yıla kadar arabamızın parlak durmasına, canlı durmasına sağlıyor ve aynı zamanda da aracınızı ilk günkü gibi parlatıyor arkadaşlar.
Lambo with your girl, she tryna, tryna, okay.
Aracınızı ilk günkü gibi parlatıyor arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhabalar hocam.
İsminiz?
Mustafa.
Arabanız var mı?
Çok şükür var ya.
Teşekkür ederim.
Abi.
Daha ne olsun? <laughs> Ama ne başka bir şey istiyorsan
Değil mi? Oraya da bağlayayım diye şey yaptım. Ya ya şaka yaptım.
rol yapalım. Ben şey diyecektim aslında. Kaç vites?
Ha, otomatik.
<laughs> Güzel.
حماد عناني.